Sonra darbe tiyatrodur demişim. Ben o gece atmış olduğum tweette birileri bir tiyatro oynuyor dedim. Darbe ile ilgili birileri bir tiyatro, bir tiyatro oynuyor. Kastettiğim şu, onu da daha sonra yine açıkladım. O zaman yine açıklamıştım. Kastettiğim, yani birileri bir tiyatro planlamışlar. Kim bilemiyorum ama birileri bir tiyatro planlamışlar. Bu darbede, darbeyle hükümeti devirmekten ziyade başka bir şeyler daha var arkasında. İslami hizmetleri geriletmek, faaliyetleri bitirmek, bütün cemaatleri, bütün Müslüman insanları, dindarları kötü göstermek gibi bir plan var, bir tiyatro oynanıyor dediğim bu. Onu da arkadaşlarımız gösterirlerse daha anlaşılır olur. Darbe tiyatro derken kasıt neydi yani? O zaman da açıklamıştım. Tiyatro dediğim şu yani. Asıl mesele hükümeti devirmek değil. Başka bir şey var arkasında. Tiyatro dediğim bir şey, yani bu olay bahanesiyle aslında başka bir şey yapılmaya çalışılıyor. Hükümeti bu hususta ikaz etmek istedim. Aşırı solcular birçok noktaya hakim olmuş durumdalar. Tiyatro dediğim o. O yanlışı yaptırttılar ve ondan sonra arkasından başka şeyler yapıyorlar şu anda. Evet. Neyi kastettiğim açık. Ee, daha fazla üzerinde durmaya gerek yok.